Önemli konulardan bir tanesi de aquaplaning dediğimiz suda kızaklama. Suda kızaklama nedir? Özellikle ıslak ve kaygan zeminde aracın yerle, özellikle lastiklerimizin yerle temasının kesilerek ve aracımızın kayması. Buna da aquaplaning diyoruz. Yani suda kızaklama diyoruz. Bunun için önemli iki neden var. Birincisi aşırı hızlı bir şekilde bir su birikintisine girmemiz. İkincisi de lastik diş derinliğimizin yeteri seviyede derin olmaması. Burada biz tavsiyemiz yaz lastiklerinde üç milimetre, kış lastiklerinde de dört milimetre. Yasal e, buradaki zorunluluk bir nokta altı milimetreye kadar. Ancak bir nokta altı milimetrelik bir diş derinliğine sahip lastiğin özellikle ıslak zeminde çok kolay bir şekilde aquaplaning başladığından dolayı biz burada e, yaz lastiğinde üç milimetre ve kış lastiğinde dört milimetreyi tercih ediyoruz. Bu yüzden daha güvenli bir sürüş için yaz lastiklerinizin ve kış lastiklerinin diş derinliğine dikkat edin ve mümkün mertebe ıslak zeminde hızınızı azaltarak kullanmaya dikkat edin.